Evet, değerli arkadaşlarım, siyaseten ağır olayların yer aldığı bir haftayı tamamlamış olduk. Şu anda da Merkez Yönetim Kurulumuz gündemindeki maddeleri görüşmek üzere toplantı halinde. Ben e, gelişen bazı süreçlerle ilgili partinin görüşlerini sizlerle paylaşmak için huzurunuzdayım. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Önemli olaylardan bir tanesi geçen pazar günü yapılan Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu seçimleriyle ilgili. E, kurulun yeni yapısı aşağı yukarı belli oldu. Bunu biliyorsunuz. Böyle değişik üniformalarla, siyasi tasvirlerle tarif edilen bir yapı ortaya çıktı. Yani ne liyakat, ne başarı, ne kıdem, ne meslek onuru, bunlar ön planda değil seçim kriteri olarak. Yani bir siyasi illiyet, bir e, organizasyona bağlılık veya karşılık, e, bütün bunlar seçimde kriter olmuş olarak gözüküyor karşımızda. Sonuçta e, baktığınız zaman belli odaklara bağlılıklar en çok tartışma konusu yapılan özelliklerdi ve ona göre de bir takım yorumlar yapıldı. Yani kısaca hukuk, hukuk kavramı dışında ne varsa bunların belirleyici olduğu bir süreci yaşadık ve bunun getirdiklerine de Türkiye'yi yargı alanında teslim etmiş olduk. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu oluşan kurul, Cumhurbaşkanlığı'nın atayacağı dört üye, Adalet e, Akademisi'nden seçilecek bir üyeyle oluşacak ve Türkiye'de görev yapacak hakim ve savcıları atayacak, e, tayin, terfi, bütün özlük işleri dahil bütün organizasyonlarını yapacak. Şimdi sade bir yurttaşız. Adliyeye işimiz düştü. Bu tartışmaların dışında sürece bakalım istiyorum. Şimdi yurttaş olarak adliyede bir işim olduğunda ben hukuk ve adalet mi arayacağım? Yoksa benim sorunumla ilgili kim karşımda muhatapsa onun siyasi bağını mı soruşturacağım? Siyasi bağlantımı arayacağım ve benimle ilgili konuyu bu şekilde halletmeye mi çalışacağım? Yani kim etkili olacak siyaseten ya da değişik odaklardan benimle ilgili sorunu çözümüne, bunların peşine mi düşeceğim?
Bunlar küçük günlük işler diyebilirsiniz. Ya siyasi güçlerini kullanarak büyük hırsızlık, yolsuzluk olaylarına konu olanlar ne yapacak? Onlarla ilgili duran, durdurulan, devam eder gibi gözüken veya farklı yönlere çekilen soruşturmalar ne olacak? Bunlar Türkiye'nin önünde soru işaretleri ama sakın ha bir baklava falan çalmayasınız ya da sokakta yüzünüze maske takıp bir pankartla dolaşmayasınız. Bunlar son derece tehlikeli. Şimdi e, çeşitli odaklarla ilişkilendirilmiş hakim ve savcılar bu süreçlere nasıl yaklaşacaklar? Özet olarak söylüyorum, bunu tüm yurttaşlarımıza da paylaşmak istiyorum. Ne yazık ki hukuk devleti, hani reklamlarda vardır ya, hukuk devleti itinayla hukuk devleti olmaktan çıkartılmıştır. Yani eğer bir devlet hukuk devleti olma özelliğini yitirir ise devlet olma kavramı da tartışmaya açılır. Yargı bağımsızlığı, yargıç güvencesi, hukukun üstünlüğü, adil yargılanma hakkı, bunlar evrensel kavramlar. Şu anda bunlar Türkiye'nin hukuk sistemi içerisinde maalesef karşılığını bulan kavramlar değildir. Ne yasalarda, ne yönetmeliklerde, ne bu seçimin sonucunda oluşan kurulların yapısında. Hepsi kağıt üzerinde. Yani yargı bağlılığı söz konusu Türkiye'de. Hukukun siyasetin emir kulu oluşu söz konusu. Suça ceza değil, suçlu zannıyla ortaya getirilen kişinin siyasi kimliğine ya da pozisyonuna göre karar verileceği, aklanıp ya da cezalandırılacağı bir dönem devlet eliyle yapılandırılmış oluyor. Özet bu. Nasıl düzelecek? Herhalde topyekün bir e, genel düzenleme içerisinde bu konuda tekrar ele alınması gerekecek. Değerli arkadaşlarım, hepimiz izliyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden sonra şimdi Başbakanlık görevinin fiilen askıya alındığı bir döneme girdik. Bunu her gün yaşıyoruz, her gün görüyoruz. Yani ortada bir şahsiyet var. Her konunun uzmanı. Her sıfatın sahibi bu kişi. Her uygulamanın emir vericisi. Yani Türkiye'yi karıştırmaya bu sıfatlarla devam ediyor. Şimdi kendisine başrol filan verilip başbakanlık sıfatı yakasına iliştirildiğini zanneden bir de Küçük Hüsamettin rolünde biri var Türkiye'de. Biraz karikatürize ediyoruz. Öyle ya bir yani işgal ettiği makamın ağırlığına kavuşsun, muhatap alın beni diye bağırıyor ama e çık bakalım sen şu Küçük Hüsamettin rolünden bir. Şimdi burada Sayın Davutoğlu'nun yetkileri var gibi gözüküyor ama kullanması mümkün değil. Bir müsteşar dahi atayamıyor biliyorsunuz. Yetki de eylemde Cumhurbaşkanı sıfatı taşıyan kişinin ehliyetinde bulunuyor. Kağıt üzerinde adının önünde sadece başbakan yazması protokolde ona bir yer sağlıyor. Bütün özellik bu şu anda. Cumhurbaşkanı nasıl tarif ediyor bizim anayasamız? Sorumsuz kişi olarak tarif ediyor. Şimdi her noktada, her konuda mevcut başbakanı bu kişi maalesef figüran olarak kullanmaya sevk ediyor. Uygulamalar bu şekilde. Anayasada açıkça yazan tarafsızlık ilkesi, Cumhurbaşkanı görevleriyle ilgili kısmı söylüyorum. Tamamen askıda. Yok öyle bir şey. Bu makamda bunları söylememeliyim ama diyor, e, tutamıyor o dilini. Yine kendi üslubuna, jargonuna göre dümdüz gidiveriyor. Değerli arkadaşlarım, yani bütün kavramlar delik deşik, bütün uygulamalar ortada. Şimdi bir diğer konu, bu konuda çok konuştu. Dün Sayın Genel Başkanımız da açıklamalar yaptı. Sayın Davutoğlu'nun siyaseten ergenliğe ulaşmasını hepimiz istiyoruz. Bu söz alçaltıcı bir söz değil. Tam tersine e, şu anda görev yaptığı makamın ağırlığını ve sorumluluğunu taşımasını herkes bekliyor. Yani şu gölgeden çıkması lazım. Ne kadar müsaade eder o gölgenin sahibi onu bilmiyorum. Şimdi bir diğer konu parlamentoya getirilmesi, hazırlıkları yapılan ve dün sevk edildiği ifade edilen e, emniyet güçlerinin yetkilerinin artırılması, e, ceza kanunundaki bazı değişikliklerle ilgili e, oldukça önemli bir kanun tasarısı var. Teklifi var daha doğrusu. İki milletvekili tarafından sipariş üzerine yapılan bir teklif. Değerli arkadaşlarım, bu yasanın tümü tartışılacak önümüzdeki günlerde. Grup başkan vekillerimiz de detaylarına girecek ama kuş bakışı şöyle özetleyebiliriz. Bir panik yasasıyla bir on iki Eylül'ü anımsatan bir yasa düzenlemesiyle karşı karşıya Türkiye. Niye panik yasası dedim? Bir şeylere hakim olamadınız, gördünüz. Yani Türkiye'yi uçuruma götürmeniz an meselesi. Türkiye'nin karışması ya da girdiğiniz ilişkilerle karıştırılması an meselesi. Bir panik yasasına ihtiyaç duyuyorsunuz. Onun için panik yasası dedim. Baktığınız zaman özüne on iki Eylül'ü anımsatmayan bir takım yaptırımlar getiriyor, uygulamalar getiriyor. Değerli arkadaşlarım, son yaşanan kışkırtma ve provokasyon olaylarına değineceğim. Şimdi bunlar gerekçe gösterilerek en temel demokratik haklar, kişisel özgürlükler hepsi kelepçelenmek isteniyor. Bir devlet kelepçesi takılmak isteniyor. Neye? Bireysel hak ve özgürlüklere.
Telefon dinlemeleri, önleyici gözaltına alma kavramı veya gözaltında tutma yetkisi, tutuklulukla ilgili yeni düzenlemeler, bir takım yeni katalog suçlar imal edilmesi. on iki Eylül benzetmesini onun için yaptım. Bütün bunlar kabul edilmesi mümkün olmayan uygulamalar, teklifler. Şimdi efendim Avrupa Birliği müktesebatı böyle. Efendim Alman modeli böyle. Moda var ya şimdi basında da izliyorsunuz. Efendim işte İngiliz modeli böyle. Şimdi senin amacın ne kardeşim? Almanya'da öyle değil, hiç çarpıtma. Girdiğin baskı polis devleti oluşturma yolunda hiç kendine kalkan arama, sığınacak bir gerekçe yaratma. Orada öyle değil o işler. Orada sicilli, takip edilen radikal terör örgütlerinin eylem ve hareket kabiliyetini takip etmek adına alınan bir takım düzenlemeler var. Toplumun tümünü kapsayan, kişisel hak ve özgürlüklere tecavüz eden, onu kontrol altına almak isteyen bir devlet polisi yaratmaya dönük bir yasal düzenleme bu ülkelerde yok. Avrupa Birliği müktesebatında da yok. Hiç çarpıtma. Sayın Bozkır'a da e, biraz acıyarak yaklaşıyorum. Acımayı yaptığı görevle içinde bulunduğu hükümetin Avrupa Birliği boyutunda takındığı tavırların uyumsuzluğundan söylüyorum. Zor bir görev. Avrupa Birliği müktesebatı çok farklı. Kişisel hak ve özgürlükler demokrasi kavramında mensup olduğu hükümetin getirdiği yasa teklifleri kendisini orada ifade etmesine olanak vermeyecek kadar sıkıntı yaratacak uygulamalar. Değerli arkadaşlarım, tabii bu faşizme çeyrek kala uygulamalarına karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak hem siyasi hem hukuki mücadelemizi vermeye bütün gayretimizle devam edeceğiz. Hayali Başbakan'ın dünkü açıklamaları aslında siyasetten çok mizaha konu olabilecek bazı açıklamalar var. Değinmeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz e, gaza mı geldi denir, aşka mı geldi denir grup konuşması sırasında yapay tezahüratlar karşısında bir toma yakılırsa on tanesini yaparız diyor. Yani zaten senin koltuğun titriyor kardeşim. Zaten sen ayaklarının üzerinde duramıyorsun. Ne diyelim şimdi sana bu benzetmeden sonra? Toma Ahmet mi diyelim? Yani o kadar çok sıfatın olmaya başladı ki üç ay içinde biz de karıştırdık artık. E kendin istiyorsun bunları. Yani Toma Ahmet dedirtecek kadar Çarpık ifadelerde bulunabiliyor. Değerli arkadaşlarım, önemli konulardan bir tanesi, belki de en önemlisi Suriye'deki gelişmeler. Dün Sayın Genel Başkanımız grup konuşmasında görüşlerimizi özetledi. Bir kere daha tekrar etmekte yarar görüyorum. Bakın bunu Cuma günü de bir kısmını söyledim. Hatırlatacağız. Hatırlatacağız çünkü hiçbir şey yaşanmamış gibi. Kendileri hiçbir olayın içinde olmamışlar gibi, dün yokmuş gibi bugünü tarif etme alışkanlığından bu arkadaşları çıkartmak gerekiyor. Siz dün buydunuz. Bu söylendiğinde, bu söylendiğinde siz bunlara gözünüzü kapattınız, sırtınızı döndünüz. Ne dedik biz? Eli kanlı terör örgütleriyle al külah ver takke tarzı veya al takke ver külah tarzı gizli kapaklı ilişkilere girerseniz sonunda Türkiye'yi felakete sürüklersiniz dedik. Dedik değil mi? Cevap her yerde işte C H P zihniyeti bu söylenen. İzlediğiniz mezhep odaklı politika ile yanı başınızda ellerinizle besleyip büyüttüğünüz dünyanın en vahşi terör örgütlerinin eylemlerini Türkiye içine ithal edersiniz, Türkiye'ye taşırsınız, Türkiye'yi terör odağı cenneti yaparsınız dedik. İşte C H P hep böyle. Biz büyük devlet olmak istiyoruz. Rüyalarımız var. Dün bahsediyor ya rüyalarından. Rüyalarımız var. C H P buna karşı çıkıyor söyledikleri. Kendi siyasi çıkarlarınız için hayallere dayalı dış politika tercihlerinizi değiştirin. Yanlışın neresinden dönerseniz kârdır dedik. Türkiye'yi uçuruma götürüyorsunuz dedik. Cumhuriyet Halk Partisi bu Esad'ın hamiliğine soyundu. Fotoğraf çektirenler bilir dedi. Sosyal medyada çeşit çeşit Esad, Erdoğan, mailecek fotoğraflar yayınlanmaya başladı. Fotoğraf çektirenler bilir denince. Değerli arkadaşlarım, insanlarımızı ırk, mezhep, yaşam tarzı gibi konularda ayrıştırmayın, kıymayın, kamplaştırmayın. Türkiye'ye en büyük kötülüğü yaparsınız dedik. Cumhuriyet Halk Partisi böyledir, faşisttir, tek tipçidir suçlaması getirdiler. Kürt sorunu bir demokratikleşememe sorunudur. Yurttaşlık temelinde, eşit hukuku paylaşan eşit yurttaşlık temelinde şeffaf, açık, mert, bütün milletin önünde meşru zeminde bu sorun tartışılmalıdır dedik. Cumhuriyet Halk Partisi çözüme de barışa da karşıdır dediler. Utanmazca bunu da söylediler, kullandılar. Şimdi değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin bilmesi gereken şu bu hususta. Bunu açıklıkla söylüyorum.
Hükümet ve İmralı'daki Abdullah Öcalan stratejik işbirliklerini sürdürüyorlar. Hani ilk zamanlar görüşen, görüştüğümüzü ispatlayan şerefsizdir diyordu ya, Türk Dil Kurumu'nda şerefsiz sözünün karşılığındaki anlamı bile değiştirmek gerek. Stratejik işbirliğine devam ediyorsunuz. Hiç başka yerden suçlu arama. Masayı kuran sensin. Masanın ucunda oturan sensin. Masanın diğer ucunda da en kanlı terör örgütlerinden birinin şu andaki lideri oturuyor. Örnek mi istiyorsunuz? Geçtik Oslo'yu, şunu bunu geçtik, bugüne gelelim. Kobani dolayısıyla H D P bir çağrı yaptı. Sokak çağrısı yaptı. Bugün Hürriyet'in manşetinde H D P içinde görev yapan bir milletvekilinin serzenişlerini görebilirsiniz. Yanlış yaptık diyor. Engel olmalıydık diyor. Okumuşsunuzdur. Şimdi sokaklar karışınca panik içerisinde, panik içerisinde tekrar Abdullah Öcalan'a başvuruyorsunuz. Kurduğunuz iletişim sistemiyle oradan bir mesaj çıkarttırıp tekrar sakinleştirme operasyonu yapıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, bakın iki bin yedi, iki bin dokuz, iki bin on bir, iki bin on dört yerel ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesindeki meydan konuşmalarına bir bakın. Etnik ve mezhepçi yaklaşım eksenine oturttu mu o zamanki başbakan bu işi? Oturttu. Peki aynı taktiği izleyen başbakan birdenbire üç yıldır masada halvet oldukları kişilerle her adımı birlikte kararlaştırdıkları Kandil, İmralı, H D P üçlüsüyle şimdi kavga ve çatışma stratejisine yöneldiler. Düşünmek gerekiyor. Ballı börektiniz, yediğiniz ağrı gitmiyordu. Mesajlar geliyor, gidiyor. Devlet size çalışıyordu. Bu strateji değişikliği neden şimdi? Yani P K K'nın başındaki kişiyle mektuplaşan, mesajlaşan, çözüm sürecini el ele yürüten, ne olduğu da belli değil, ve süreci hiçbir şeye feda etmeyeceğini ilan eden Cumhurbaşkanı ve Başbakan, ne olduysa birdenbire muhatap aldıkları terörist terör örgütü olduklarını, görüştüklerinin, IŞİD'den bir farklarının olmadığını hatırladılar ve bunu yinelemeye, satmaya başladılar kamuoyuna. Yeni malzeme bu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan on yedi yirmi beş Aralık bu büyük rüşvet ve yolsuzluk soruşturmaları sonrasında düşman ilan ettiği paralel yapı gibi, hani o diyordu ya, Allah şahittir ne istediğinizde vermedik sözü meşhur oldu biliyorsunuz. Şimdi aynısını peşinden safmışız, aldandık dediler. Şimdi aynısını, aynısını P K K, İmralı, Kandil, H D P için söylemeye başladılar. Yani ne istediğinizde vermedik masada ya. Kimse bilmiyor kimin ne istediğini, bunların ne karşılığında ne verdiğini. Şu ana kadar bilmiyor kamuoyu. Onun için meşru zemin dedik, meşru siyasi aktörler dedik, açıklık dedik, şeffaflık dedik. Değerli arkadaşlarım, e, İmralı'da Öcalan hükümete yönelik son mesajında otuz Eylül'e kadar bir yol haritası açıklamalarını, aksi halde çözüm sürecinin sona ereceğini tehditkar bir ifadeyle dile getirirken Cumhurbaşkanı ve Başbakan'a da on beş Ekim son tarihtir diye, değil mi? Bugün itibariyle bir işaret yolladı. Yani şimdi hükümet bu on beş Ekim açıklamasına göre bir strateji peşinde. Yani o zaman Bakanlar Kurulu toplandı o tarihte. Hemen değerlendirdiler. Hükümet sözcüsü çıktı. Hani o çok uzun konuşan ama çok az söyleme başarısını gösteren hükümet sözcüsü yol haritasının Cumhurbaşkanı'na sunulduğunu, aynı günde Başbakan H D P eş başkanı ile bir görüşme yaptığını, bunların hepsini açıkladı. Değerli arkadaşlarım, buradan da tehdit ve şantajın her ne kadar Başbakan ve Cumhurbaşkanı sert söylemlere yönelseler de dışarıya karşı göstermelik olduğunu, aslında İmralı ve Kandil'in taleplerinin anında bunların nezdinde karşılık bulduğunu ortaya koyuyor. Şimdi kim kiminle iş tutuyor? Mesele bu. Hiç böyle kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'ni farklı bir kulvardaymış gibi gösterme, farklı bir çizgideymiş gibi gösterme. Evet, Kürt sorunu vardır. Evet, bu bir demokratikleşememe sorunudur. Evet, insan hakkı ihlalleri vardır. Türkiye bunu eşit hukuku paylaşan eşit yurttaşlık temelinde, meşru zeminde, milletin hakemliğinde tartışmalıdır diyoruz. Ama sen gizli kapaklı pazarlıkla iş yapıyorsun. Değerli arkadaşlarım, şurası çok açık. Silah zoruyla çözüm dayatması ne kadar yanlışsa, kişisel siyasi çıkarları için bu masada terör temsilcilerini muhatap almak da o derece yanlıştır.
Terör tehdidi, şantajı ve girişimleri ile Türkiye'nin anayasal düzenini müzakere etmeye kalkışmak, Türkiye'nin böyle bir süreçten kazançlı çıkmasını beklemek hayalciliktir. Söyledik, yaşıyoruz. Sık sık vatana ihanetten bahsediyorlar. İhanet o kadar ucuz bir kavram ki bunlar için. Çok sık kullanıyorlar rakipleri için. Şimdi bütün bu söylediklerimden, yaşadıklarımızdan sonra vatana ihanet sözü kimin sicilinde tescilli? Kimin siyaset sicilinde tescilli? Ortada. Bir başka gelişme bu konuyla bağlantılı, koalisyon güçleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği, hükümetin kabul ettiği açıklanan Suriye'deki ılımlı muhaliflerin Türkiye'de Esad rejimine karşı savaşmak üzere eğitilmesi, donatılması ve savaş alanına gönderilmesi projesi. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı ya da Başkanlık Sözcüsü Türkiye'nin bu projeyi kabul ettiğini açıkladı. Ilımlı muhaliflerin Türkiye'de özel eğitimden geçirip Suriye'ye gönderilecekleri konuşuluyor. E siz bunu yapıyordunuz zaten. Bunlar da belgelendi. Milletvekillerimiz gitti Hatay'daki kamplara. Sokmadınız. Orada ne idüğü belirsiz bir takım insanların sizin eğitiminizden geçtiği, silahlandırıldığı, Suriye'ye gönderildiğini bütün dünya alem biliyor. Şimdi bunu uluslararası bir koalisyon projesi olarak üstleniyorsunuz. Kim bu ılımlı muhalifler? Kim bunlar? Yani bir şekilde o eğittikleriniz daha sonra IŞİD'e insan malzemesi oldu. Şimdi de aynısı. Aynısı olacak. Yani IŞİD'e terörist malzemesi yetiştirmek için Türkiye laboratuvar olarak kullanılacak. Değerli arkadaşlarım, böyle bir taahhütü, böyle bir söz vermeyi nasıl göze alabiliyorlar? Hayret etmek gerekiyor. Hangi uluslararası hukuk komşu ülkelerle savaşmak için kendi topraklarında adam eğitme ve onu silahlandırma yetkisi veriyor sana? Hangi uluslararası hukuk? Değerli basın mensupları, Türkiye'nin bölgedeki çatışmalara doğrudan veya dolaylı yardımda bulunmasının ülkemize yönelik terör saldırısı riskini artırdığı açıktır. Dün Gaziantep'te yüz elli kilo C dört patlayıcı, yirmi tane de intihar saldırısı ceketi yakalandı.
Piknik yapmak için gelmedi değil mi onlar? Yani Türkiye'yi nelere gebe bırakıyorsunuz? Türkiye'yi çeşitli terör eylemlerinin hedefi haline getiriyorsunuz. Ve söylemiştik, o terörü ithal edersiniz dedik Türkiye'ye. Hatta bu işlerin başlangıcında söyledik. Evi camdan olan komşunun damına taş atmaz dedik. Senin evin camdan, kendi sorunların var. Bu gelişme söylediğimiz tehlikenin büyüklüğünü, riskin büyüklüğünü açıkça ortaya koyuyor. Değerli arkadaşlarım, bunlar karşı misilleme terör eylemlerini Türkiye'ye davet eder. İstihbarat diye bir şey bırakmadınız. İstihbaratı özel parti istihbaratı yaptınız. Milli istihbarat kavramından milliyi çıkarttınız. Özel istihbarat haline getirdiniz. Özel dokunulmazlıkla donattınız. Şimdi özel polis yasalarıyla çok daha daraltıyorsunuz olayı. Yani Türkiye'yi belaya soktunuz, belayı da Türkiye'ye davet ediyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'yi zaten hem P K K hem bu radikal vahşi terör örgütlerinin boy hedefi haline getiren bu iktidar kendine bir şekilde çeki düzen vermelidir diyoruz ama pek öyle bir niyetleri gözükmüyor. Şimdi sağduyulu bu tespitlere gelecek cevaplar belli, başta da söylediğim gibi. Siz Esad'ı destekliyorsunuz. Görmeyen gözünüze, duymayan kulağınıza, yani var gibi görünen tartışmalı aklınıza bir kere daha hitap ediyoruz. Bizim Esad'la Mesad'la bir derdimiz yok. Bir işimiz de yok. Biz Suriye'nin toprak bütünlüğünü, Suriye'de yaşayan insanların kardeşliğini ve Suriye'nin demokrasisini savunuyoruz. Bu kadar açık, bu kadar net. Sen anlama, hala lafı çevir, Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçlamak için bir gerekçe çıkart. Yani Esad'ı ve totaliter rejimini hiçbir zaman desteklemedik. kırk kere söyledik, beş yüz kere söyledik. Değerli arkadaşlarım, biz savaş ve çatışma istemiyoruz. Biz barış, huzur, kardeşlik ve iyi komşuluk istiyoruz. Gerçekleşmesi mümkün olmayan safsata ve hayallerinizle Türkiye'nin başını içeride ve dışarıda daha fazla belaya sokmayın diyoruz. Özeti bu, bu konudaki gelişmelerinde. Bir diğer konu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi e, parti içiyle ilgili e, tartışmalar. Bu konuda görüşme yapılacak Merkez Yönetim Kurulu'nda kongre süreçleriyle ilgili. Daha sonra bu konuyla ilgili sorumlu, örgütten sorumlu e, arkadaşlarımız e, açıklama yaparlar. Daha görüşülmedi, henüz e, görüşülecek. E, ben e, sadece bu haftanın gündemini e, değerlendirebilmek için e, aranızdayım. Şimdi ben de toplantıya geri döneceğim. Herhangi bir sorunuz varsa alabilirim.
Mikrofon. Evet, bu hafta da çok açık ve net herhalde. Soru gelmediğine göre. Evet, teşekkür ediyorum. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Peki.
Metropol Araştırma Şirketi'nin bir anketi oldu ve anket sonucuna göre Cumhuriyet Halk Partililer Kemal Kılıçdaroğlu'nun başbakan olacağına inanmıyorlar. Bu rakam da yüzde doksana yakın. Bu C H P'nin İzmir'de yapmış olduğu bir toplantıda da dile getirildi. Bu anket sonucunu siz nasıl değerlendireceksiniz?
Valla anket, anketlerle siyaset yönlendirilmez. Cumhuriyet Halk Partisi seçimlere yedi ay kala e, Türkiye'nin içinde ve dışında bulunduğu, ben nelerden bahsediyorum? E, Türkiye'nin içine sokulduğu cendereden bahsediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'yla, parti örgütleriyle, e, milletvekilleriyle, grubuyla Türkiye'de demokrasi mücadelesine de önümüzdeki seçimlerde A K P'nin bu fren tutmaz e, tutumuna karşı da gereken mücadelesini hep beraber, bütün demokrasi güçleriyle beraber verecektir. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içiyle ilgili ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayını yeni yapmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi o kurultaydan çıkan iradesiyle de yoluna devam etmektedir. Evet, iyi günler, iyi çalışmalar.